Merhabalar arkadaşlar, yeni bir siteyle karşınızdayım. Arkadaşlar bu sitede nasıl güzel bir site anlatamam. Bir kazımızla kazım yapıyor arkadaşlar. bir gigahertz kullanım gücüyle tamamen ücretsiz yüzde iki planımızla arkadaşlar çok güzel bir uygulama, çok güzel bir site. BnBnX, bu siteye hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Ben Tether'le başladım arkadaşlar. Siz Dogecoin, Binance, Tron vesaire ile çekim veya kazım yapabilirsiniz. Coin'le kazım yap gördüğünüz gibi. Doğrulama kodunu girdiğiniz veya elliden fazla yatırım kadar destek gösterge tabelasında görürsünüz. Açılış sayfamız hemen böyle başlıyor. İletişim adresleri var. Senin belli başlı şeyler var arkadaşlar. Şimdi gösterge tablomuzu geçtik. Depozitoya gelelim. Benim herhangi bir kazım hızım yok. Ben e, kazandığım burada Tron kazım yapmıştım. Tron kazımını güç olarak aktardım arkadaşlar. Ve bu yüz elli iki gün sonra bitiyor. yüz elli iki gün bana e, bu miktarı vermek zorunda. Bir deneyeceğim arkadaşlar. Belki de tutar. Siz de yapabilirsiniz yani bunu. Kendi kazandığınız şeyi buraya yaptığınızda yaparsınız. Daha iyi kazım hızı elde edebilirsiniz. Referans kısmında ne var? Her gelen kişiye arkadaşlar yüzde üç komisyon veriyorlar. yüzde iki, yüzde bir, yani sizin kazım hızınıza bağlı olarak yani ne kadar çok kişi getirirseniz o kadar çok kazım hızı kazanacaksınız. Bunu demek istiyor arkadaşlar. Şimdi referans kısmı geçtik. Gördüğünüz gibi yüzde on, yüzde iki, yani başvuran da kazanıyor, başvuracak olan da kazanıyor. Referans adresimiz de burada gördüğünüz gibi. Ödül kısmına geliyoruz arkadaşlar. Şimdi ödül kısmımızda YouTube inceleme kampanyası vesaire vesaire var arkadaşlar. Burada bunları dört bin kazım hızına kadar şey verebiliriz, ödül verebiliriz gibisinden şeyler yazılmış. Siz de okuyabilirsiniz bunu. Şimdi piyango kısmı var. Arkadaşlar bunu önermiyorum kesinlikle. Piyangoya katılın. Burada kazandığınız miktarı buraya yatırıp bir para kazanmanız veya kaybetmenizi istemem. Onun için ben fazla buraya e, önem vermiyorum diyebilirim. Bu size kalmış bir şey. Ben sadece dediğim gibi mining yapma avantajını sunuyorum. Siz de böyle bir kazım hızıyla mining yapmaya başlamak istiyorsanız bu siteye uğrayın arkadaşlar. Telegram adresime, Facebook adresime, Instagram adresime bir uğrarsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.